Ambarları da saydırın. Eksik gedik çıkmaz. Girdik bir yola ama Allah sonumuzu hayretsin.
Amin beyim, amin.
Bu davetsiz geliş, şimdi de mülkümüzü mü basarsın?
Kes! Çıkın dışarı. Davamızı yarı yolda koydun. Alplarımızı şehit ettiler. Karargâhın yerini bir tek sen bilirdin. Bizi yarı yolda koydun. Şimdi de hele. Bunu senden mi bilmeliyim?
Bana bunu dedin ya, hiç tanımazmış gibi. Yollarımız bir olsa dahi gayrı kesişmesin Osman Bey.
Sultana kul olanla ayrı yolumuz bir olmaz.
Ettiğin kelamı bilmezsin. Şimdi de ihanetle mi suçlarsın? Senin iyice gözün dönmüş.
Gözümün döndüğü falan yok. Karargâh söyleyecek kadar küçülmediğini bilirim. Ama dönecek kadar küçüldün. Sen olmadın diye cesaret edip saldırdılar. Sana sırtımı dayadıydım. Seni daha bildiydim. Ama sen bir tepe dahi değilmişsin. Beni en çok sen yaraladın.
Ya sen ne ettin bana? Kör bıçak değilim Osman Bey. O kadar bileylersen ben de keserim elbet.
Bir mülk için bana karşı kendini bileyene ben kardeş dedim ya. İşte o da bana ders olsun.
Sen ne ettin bilir misin? Yola çıktıklarını yolda bulduklarınla değiştin. Ardında yürürken kaç kaybım vardır bilir misin? Gövdemde kaç yara vardır? Kaç kıymetlimi kaybettim elimde?
Benim ardımdakilerin çok azı sağdır.
Ben hatunumu karnında bebesiyle toprağa vermişim Osman Bey.
Ben ağabeylerimi, kardeşlerimi toprağa verdim. Biz bu kayıpları bir hisar için yoldan dönmeye mi verdik?
Hisar.
Eğer dava emeline ulaşmazsa o vakit kayıpların hepsi boşadır.
Hala Hisar dersin. Ne Hisar'ı? Görmez misin? Ben İnegöl'ün hakimiyim. Mesele başkadır.
Başkadır ya. Başka. Mesele başka. Sen fazlasını istersin. Elindekiyle yetinmezsin. Senin yüreğini mülk hırsı bürümüş. Hele şu haline bak. Hele şu kibre bir bak.
Beni bu hale sen koydun. Hem de dönüştürdüğün Turgut'tan şikayet mi edersin? Ettiğin haksızlığı unuttun mu Osman Bey?
Kaleyi elbet Öktem'e vereceğim. Elbette. Onlar el. Onlara mülk vermezsen bırakırlar. Çeker giderler. Ama sen benim dayanağımdın. Seni farklı bilirdim. Ama bir mülk için taraf değiştireceğini asla bilmemişim.
Ne mal, ne mülk için ben taraf değiştirmedim, değiştirmem.
Son kararını ver. Tarafını seç.
Biat ettiğim değilsin. Şimdi kalemden çıkarsın Osman Bey.
İnegöl.
İnegöl.
Gayrı senin değildir.
Bu kansız olmaz.
Hep ben savaştım. Başı her daim ben çektim. Fitneye ben göğüs gerdim. Ama benim ardımdakiler her daim bu oyunlara kandılar. Hep ben savaştım. Şimdi siz de savaşacaksınız. Hem de bana karşı. 2 gün mühlet. Burayı terk edeceksiniz.
Canımızı veririz elbet. Ama yurdumuzu istersen vermeyiz Osman.
O vakit ikisini de alırım.